Merhaba, kazanım 13 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz eşitsizliği şeklinde yazılabildiğine göre A çarpı B kaçtır diyor. Ha, tamam, biz bu eşitsizliği çözelim o zaman. Bakın. Şimdi bu mutlak x artı a b'den küçük eşitse o zaman x artı a dediğin ifade ne olur? Eksi b ile b arasında olmuş olur. Peki a'yı her iki tarafa da gönderirsek eksi b eksi a küçük eşittir x küçük eşittir b eksi a olmuş olur. Aha, işte burası nedir? Eksi 2. Aha, burası da 8'dir. Evet, şimdi a'yı b'yi bulalım. Eksi b eksi a dediğin şey eksi 2. B eksi a dediğin şey de ne? 8. Peki ben bunları şöyle toplasam. Bakın b'ler şöyle birbirini götürdü mü? Ha, şöyle götürdü mü toplayınca? Gitti değil mi? Eksi b ile artı b. Eksi 2a eşittir 6'dan o zaman a eşittir eksi 3 olmuş olur. Eksi a değerini de tercihen şurada yerine yazarsam, istiyorsanız aşağıda da yazabilirsiniz. Eksi b eksi eksi 3 eşittir eksi 2. Tamam. Yani eksi b artı 3 eşittir eksi 2. Eksi 2'yi sol tarafa, eksi b'yi de sağ tarafa gönderirseniz b eşittir 5 olmuş olur. Şimdi a ile b'nin çarpımını istiyor. A eksi 3'tü, b de 5. O zaman çarpımları eksi 15. 2. Yine aynı mantık bir soru. Eşitsizliğin çözüm kümesi bu olduğuna göre AB ikilisini soruyor. Şimdi öncelikle şu ifadeyi düzenlersem bakın mutlak x artı a bölü mutlak 2. Değil mi? Özellikten dolayı ki mutlak 2 dediğin şey de zaten 2. Büyük eşittir b. Şimdi bu eşitsizliği 2 ile çarparsam mutlak x artı a büyük eşittir ne olmuş olur? 2b. O zaman x artı a dediğin ya 2b'den büyüktür ya da x artı a dediğin eksi 2b'den küçüktür. O zaman büyük oldu, şunun için düşünürsem x büyük eşit 2b eksi a olur ya da x küçük eşit eksi 2b eksi a olmuş olur. Gördün mü? Şimdi verilen eşitsizlik yani çözüm kümesine bakarsak 5'ten büyük olacağı için o zaman burası 5. Eksi 1'den küçük eşit olacağı için demek ki eksi 1 de burası. Yani 2b eksi a dediğin şey 5. Eksi 2b eksi a dediğin şey de eksi 1. Peki bunları yine taraf tarafa şöyle toplarsak. Bakın 2b ile eksi 2b birbirini ne yapar? Götürür. Eksi a eksi a'dan dolayı eksi 2a eşittir 4 olur. Demek ki a eşittir eksi 2'ymiş. Bunu da yine tercihen şurada yerine yazarsak, istiyorsanız aşağıda da yerine yazabilirsiniz. 2b eksi eksi 2 eşittir 5. Yani 2b artı 2 eşittir 5. 2b eşittir 3. O zaman b eşittir 3 bölü 2. Şimdi neyi soruyor bana? AB ikilisini. A dediğin eksi 2, B dediğin 3 bölü 2. O zaman cevap Denizli olmuş olacak.
Üçüncü soru. Sayı doğrusu üzerinde A noktasına bağlanan bir ip sağ tarafa doğru gerildiğinde ulaşabileceği en büyük değer 6, sol tarafa doğru gerildiğinde ulaşabileceği en küçük değer eksi 2. Buna göre ipin ucunun ulaşabileceği noktalar kümesini veren ifade. Tamam. O zaman en yüksek, en büyük 6, en küçük de eksi 2 olacak. Peki bu eşitsizliklerden hangisinin cevabında uç değerler 6 ve eksi 2 diye bakacağız. Şimdi Adana'yı çözelim. Adana'da şu. X artı 2 küçük eşit 4. O zaman bu eksi 4 ile 4 arasında olacak. Peki artı 2'yi öbür tarafa atarsan eksi 6 ile 2 arasında olacak. Olmadı. Bak en büyük 6, en küçük eksi 2 olacak. Peki Bursa'ya bakalım. Mutlak x eksi 2 küçük eşit 4. O zaman bu eksi 4 ile 4 arasında olacak. Peki eksi 2 her iki tarafa gönderdiğim zaman eksi 2 ile 6 arasında olmuş olacak. O zaman aradığım sonuç nedir? Budur. Neden? Çünkü bakın en küçük değeri eksi 2, en büyük değeri ise 6 olacak. Burada da en küçük değer eksi 2, en büyük değer 6. Dolayısıyla cevabımız Bursa olmuş olur.